2012 Birleşik Devletler, Kaliforniya. Dikkat! Yüzbaşı Bozkurt. Asker nasılsın?
Sol.
Var mı yaramazlık?
Sol komutanım. Bir sorun yoktur.
Aferin.
Sol.
Sen nasılsın asker?
Sağ olun komutanım. İyiyim.
Bu Şivan'ın sonu gelecek. Akşamki operasyona çıktığımızda hepiniz uyanık olsun asker, tamam mı?
Emredersin komutanım. Emredersin komutanım.
Kazanız mübarek olsun.
Sol. Sağ olun.
3 ay sonra. Oğlum bu yüzbaşı Bozkurt'un sonunu getiremedik gitti. Hepsini topa, kurşuna dizeceğim. Dertliyim, kederliyim ama amına koyacağım onun. 2 gün sonra. Bu Şivan'ın sonunu getiremedik. Operasyona başlıyoruz gençler. Sonunda gelecek bunun sonu. Kalk! Yerinde say! Gidin. İleri marş! Asker bekle. Çök! İşte orada yakalayın iti. Lan bırak onu lan!
Ula dur diyorum sana, dur.
Dursana be! Yüzbaşı Bozkurt'a dikkat! Demek Şivan sensin. İt oğlu it. Amına koduğum. Senin amına korum. Atın bunu nezarete. Oğlum, ikiniz de burada duracaksınız. Buradan ayrılmayacaksınız.
Emredersin komutanım.
Salaklar, ben gidiyorum. 3 saat sonra. Ula bu asker de amma salakmış.
5 saat sonra. Ulan Şivan'ı da yakaladık ya sonunda. Başka bir derdim sıkıntım kalmadı. Ulan salak as yüzbaşı. Geber. Asker! Koş!
Ula komutanımızı nasıl öldürdün ula?
Durun lan! Durun! Geber lan geber! Geber!
Ula sonunda öldü bu da. Doğru değilsin lan. Ula hadi bir gidelim buradan. Sonra tutanak tutarlar bize.
Doğru değilsin, hadi gidelim. Şivan tarihe yazıldı. Yüzbaşı Bozkurt ise yaralı halde can çekişiyor. Filmimiz burada sona eriyor.